Sola. Çekme. Bir, çek. Bir daha. Sağlam tut. Ya buradan bir şey söyle. Sana kırmızı çok yakışıyor. Bravo. Fazla ezmeyin, ayıp olur. Fenerbahçeli. Gel bakayım. Sen bir gel bakayım. Gel.
Oraya oraya sen oraya.
Gel öyle rüzgar yapmak yok.
Oraya sen.
Gel yere tükürme bir de.
Oraya.
Çocuklar oraya. Açıl. Açıl. Resim çekiyor. Oyna, eller havada. Bak nasıl kesiyor bak. Gözü görüyor musun? Yan yan. Çabuk geç. Sam sam sam. Zıpla, zıplayarak gel, zıplayarak gel, zıplayarak gel, gel, zıplayarak gel, aferin oğlum, yürü oğlum, dön, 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 dön arkadan geliyor, çabuk ol, arkamda geliyor, çabuk ol, geldi, geldi. Çok kapanmıyoruz oraya, hızlı gel. Bravo. Otur. Çek, çek, çek geri, çek geri, çek geri, çek, az kaldı, son adım, bir adım kaldı, çek, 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 zıpla arkadan.
Çocuk Oyunları ve Spor Kulüpleri Federasyonu olarak e, deprem bölgesi ikinci turnemizde e, bugün Osmaniye'deyiz. yedi il on beş ilçeyi kapsayan bu projemizde e, şu anki durağımız Osmaniye'de. Çok güzel etkinliğimiz devam ediyor. Çocukların o yüzündeki tebessümleri görmek bizi çok mutlu ediyor. İnşallah projelerimiz devam edecek. Buradan sonrasında yarın Kahramanmaraş, Pazarcık ve on iki Şubat'ta olacağız. Devamında Hatay'da olacağız. E, bugünlük de buradayız.